Karşınızdayız pardon. Milan'la beraber arena atacağız bu saatte. Win alabilecek miyiz? Bir bakalım. Bu arada şeyi seyretmeyenler için ben size açacağım bu arada. Her türlü.
Ben varken kimse döngüden kaçamaz.
Ha, buga girdi. <laughs> Buga girdi Milan. Ne oldu söyleyeyim mi? Battle Pass şeyini açtım, filmini. Sonra maça girdim. Maça girince de hala oldu. Ama alt yazılar çıkmadı. Ben buralardayken kimse döngüden kaçamaz bla bla diyor adam.
Videonu izliyorum.
Sonra geliyor skibi skibi bum.
<laughs> Ben seni izliyorum şu anda.
Ya kapa. No no no. Milan gel. İki kişi seyrediyor. <gasps>
Gel gel.
Oğlum neden iki kişi seyrediyor? I got what you right diyor. No no no.
Şu an kaç kişi seyrediyor?
İki. Şuraya atlayalım.
Bu arada ikisi de başka bir birisi çünkü ben izlemiyorum şu an.
He, sesi gelirdi doğru. Bra.
Yeni izleyenler selamünaleyküm.
<laughs>
Arkadaşlar inşallah bin alırız diyorum. Bir de takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada bir arkadaş arenada
Külçem neden sıfır? Kanka külçem neden sıfır? He, arenada külçe yok doğru.
arkadaşlar
Bana taramalı mermisi versene.
arkadaşlar arkadaşlar bir, ben bir ikimiz bir açıklama yapmıştık önceki videomuzda. Şey e, arkadaşlar ekleyip Creative'de V S atacaktık arkadaşlar. Bir arkadaşımız eklemiş bize.
Evet ama o şu an oynuyor da. He, o seyirciler yükseliyor Milan, dört kişi.
Evet arkadaşlar Metehan davet arkadaş, arkadaşlar Metehan davet ediyor.
Ama o kişi gelmiyor.
Metehan da
Ben, ben arkadaşlar adım Spinmeto, atın.
arkadaşlar aynen atın davet. Arkadaşlar ama oynayacağınız zaman bizi de atın ki oynayın.
Bekliyoruz sizi.
Çünkü arkadaşlar mesela bazıları atıyor Metehan'a, davet ediyor Metehan gelmiyor.
Mesela birimiz öyle bakın. Şu kişi öyle. Ben attım. Gece kere mermi. O gelmiyor. Allah. Pardon. Gel. Skibi skibi bum.
Nereye gitsek? Arkadaşlar.
Oha, dört kişi izliyor. İzleyenler bu öpücük. Bir öpsün baban yakışıklım.
Ya yapma. <laughs>
Oğlum yapma lan, kapatırım ha. Baban da duysunlar.
Gel Milan.
Kim bu izleyenler Metehan?
<laughs> Ben nereden bileyim?
Sen önersene. Bana like atıp hello Metehan diyen ilk beş kişiye Range Rover araba vereceğim sıfır kilometrede. Söylesene.
Duyuyorlar zaten.
Tamam sen söyle ya. Söyle. Hediye ver oğlum. Dolce Gabbana kemer vereceğim de. Bana like atan ilk iki kişiye de.
Rakip avlama görevi yaptım, gel. Oo, tam yakınımızda. Şurada gel.
Ne zaman bitecek oyun?
Birkaç dakika falan bitsin, kapatırım.
Biter mi?
Hı hı.
Takipçiler üzülmesin.
<laughs>
<laughs>
Ya adama gidelim Milan, gel. Kum ol.
Oğlum takip etmeyin lan. Yeter artık. Evimize geldik. Takip yok.
<laughs> Hadi gidelim. Allah. Ha, tekrar kum ol. Skibi skibi bum. Skibi skibi bum. Şurada bitiyor, buradan gideceğiz. Burada adam yok. Şuradan gidelim. Milan sen de kum ol.
Yapalım.
Sen çağırmıyor. Ne? Oğlum adamı avlayamayız ki.
Gel gel gel.
Ya oğlum bu ne abi?
Ama adamı avlayamayız ki. Acayip fazla uzağımızda.
Oo bu nereye gidiyor abi? Gel kanka gel.
Adam nereye gidiyor harbi? Dağlık diyara gidiyor.
Gel gel.
Ne mantığına?
Tam gel gel gel.
Yanındayım adamın ya.
Ama ölürsen benden sorma ya, gel şuraya.
Hadi.
Diyorsun benden soruyorsun kanka, gel.
Şurası neresi? Ha. Adam şurada.
Ha alana gidiyorum. Ben alana gidiyorum. Gel.
Şurada. Skibi skibi bım.
Kanka sırf bir adam için oraya gittin ya. Gerçekten şaşırıyorum ya.
İki kişiler.
Aa, öldüm desem yalan oldu.
Oo, avlamamız gereken adamın shield'ı knock. Knock. Abi ya. Oyun bug'a girdi ya. Oğlum gelseydin ya.
Ben geliyorum abi.
E gelirsin ki. Gelirsin, merak etme. Oraya kadar. Maçtan çık. Maçtan çık.
Hayır.
Böyle olmaz. Maçtan çık.
Ya çıkmıyorum. Senin cebine de.
Oğlum alamazsın ki adamları da.
Gitmedim, gitmedim, adamlara bulaşıyorsun.
Oğlum en azından birini aldım. Diğerini de full <laughs> canını indirdim.
E ben sana git, ben sana gitme dedikçe sen daha çok bulaşıyorsun, biliyorsun değil mi?
Ay oğlum ben sana geldim da her neyse ya hadi.
Yok. Pampım yok.
Ben varken kimse döngüden kaçamaz. Bir süredir tüm gerçekliklerin en büyük avcılarını topluyordum ve bu işe en iyisiyle başladım. Mando'yu ikna etmek için çok kredi harcadım ama yol budur.
Caz yapma.
Plan ne mi? Kaos yaratmak. Ve bu iş için onlardan daha iyisi yok.
yetmiş iki.
Menis, gerçekliğin en büyük gladyatörü. Ve hiç bozgun görmemiş. Merkey, öfkeyle kabarmış ve pişmiş bir pankek. Bir de Mev var. İşte şekil değiştirebilen bir barbar savaşçı. Adayı keşfederken görülecek hesapları ve toplanacak ödülleri olacak. Hem de tam biz bir sonraki aşamaya hazırlanırken.
yirmi altı.
Üstelik yeni başlıyoruz.
Ee, ne bekliyorsun? Av başladı bile.
Abi bunu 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 yerine koymamız lazımdı. Bak ikisini de aldım. Abi kan bunu klipe koymamız lazım değil mi?
Ben varken kimse döngüden kaçamaz.
Daha Tamam, klipe koyayım.
Bir süredir tüm gerçekliklerin en büyük avcılarını topluyordum ve bu işe en iyisiyle başladım. Mando'yu ikna etmek için çok kredi harcadım ama yol budur.
Arkadaşlar sizin ben arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum. Adım da bu zaten. Gelirse hemen davet ati, e, atacağım, edeceğim size. Chat'e adlarınızı yazsanıza koyayım.
Evet arkadaşlar çatalınızı yazın. Metan hemen koyalım.
Adınızı yazın, biz hemen atalım size.
Veya arkadaşlar siz onu ekleyin veya. O da olur. Ya arkadaşlarınız chat'e yazın ya da siz onu ekleyin arkadaşlar. Ama arkadaşlar
On DreamHack'i biliyorsun değil mi?
bir de onu ek arkadaşlar bir de onu ekleyecekseniz e, chat'e yazın ekledim diye.
DreamHack.
De görelim.
Başka biri de sanabiliriz. O yüzden ekleyeyim Milan'daki gibi. <laughs> Havuç burun. Şeker kozmo bin beş yüz mü? Yok daha neler. Elektronik baton. Yılbaşı.
Ben tam geldim.
Arkadaşlar bekliyorum sizi. Sen bende zaten hazır gözüküyorsun. I got what you right there. No, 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 no. Yeah. Yeah, yeah, yeah. I got what you right there. I got what you right there. No, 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 no. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Skibi skibi boom. Zorlu bir yere gidelim. Konforlu kulüp.
Kanka sen yemek mi yiyorsun, damak mı taklıyorsun?
Hayır şey muz. Her zaman yatmadan önce yemem gerek diyor annem. Ben de sorunlu oluyorum.
Arkadaşlar haberiniz olsun, bizim arkadaşımız var size de onun PlayStation beşi var. Bu arada Ataşehir'de oturuyorsanız Ataşehir'de ilk. Vallahi yalnız. Biz Diamond'da oturuyoruz. Arkadaşlar. Milan'la beraber. Aynı sitede, aynı blokta. Ama aynı katta değil. Onunki üç, benimki sekiz. Um, ya şeyi gibi gözüküyor. Mandalorlu'nun orası. Daha biz konforlu kulübe gideceğiz. Konfora. Ups.
Kanka chat'i hala yazmadılar.
Yazmalılar.
Arkadaşlar bakın bak yazın bekliyoruz. Şu an kaç kişi izliyor?
Bir. <laughs>
O da Kayra. <laughs> Kayra.
Ya bırak ya.
Kayra sen sen yorumları benim yaz. <laughs> Kayra o.
Oha, en güzel pump. En iyi oynadım ve en iyi pump. Skibi skibi bum. Skibi skibi bum.
Kanka yanımda bir sürü adam var, bir sürü. Gel gel acil. Arkadaşlar bir pingim çıkıyor. Pingim çıkıyor kanka. Pingim pingim bayağı var. Bekliyorum. Adam. Adam var.
Burada da var.
Ya oğlum! Ya çık maçtan lan.
Aga be. Abi ne?
Ya adamın taktikli olursa tabii böyle olur.
Oğlum tactical'ı olsa da vurdum adama headshot yedi ya. Videonu seyret istiyorsan ya. Bu ne? Sıktı sesi bile geldi. Bu ne ya? Pingim de iyi. Her neyse ya. Sonra bak aynı eve atlasaydık da keşke.
Arkadaşlar hala bekliyoruz vallahi. Hala arkadaşlık isteklerinizi bekliyoruz.
Dırın dırın.
Ay türkü açalım be. <laughs> Allah'ım. Erik Dalı Last Forever'dır. Erik Dalı Last Forever'dır. Hayır, kötü oldu. Erik Dalı ninjanın dalıdır. Erik Dalı ninjanın dalıdır. Hayır ya. Ha, Erik Dalı domatesin kafasıdır. Erik Dalı domatesin kafasıdır.
Lan boş yapma.
<laughs> G G's. Allah kıkıcı. Allah kıkıcı. Ah. Naber Daki? Naber Daki amca?
Yeah. Holiday. Milan sen otuz dörtsün ya, ben otuz üçüm kanka.
Oğlum ben şu an video çekiyorum. Bir dakika. Ya hangi kanalda? Kanka Milan başka bir kanala falan geçti. Ha tamam.
Şarkı söylememi ister misin?
Hı.
Yeah. It's a holiday.
Ne oldu söyleme, çok kötü. It's a holiday. O ne biçim bir söyleme, sakın söyleme. Gel ya da Milan buraya gel.
O zaman güzel bir şarkı açalım.
<laughs> Legends Never Die, gaza geliyorum. Onu aç.
Rolex açıyorum.
Rolex mi? Dur. Kumandamın şarjı bitti. Last Forever açsam.
I already got some designer for my my pet. Looking for some ice on my wrist and lilac. Ben şarkıyı bile dinleyemiyorum ki, otomatik gidiyorum.
All I wanna put in your trash, trash. All I wanna, I got what you right yeah.
I just wanna really, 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 really double ranch. I just want some ice on my wrist and lilac better when I die something. Üf, maçtan çıkın arkadaşım.
I've been looking up in trash. I don't wanna, wanna, wanna.
Pizzo kim ya?
Skibi, skibi, kim, kim?
Pizzo diye bir adam varmış.
Pizzo mu nerede? Her neyse.
E, bugün geldi ya skin'e. YouTube'a bir araştırayım Pizzo.
Legendary Chest.
Pizzo.
Açtım. <gasps> Skibi skibi bum.
Anam buldum kill dokümanı.
Çık maçtan, çık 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 çık.
Neden? Çıkma.
Çık maçtan, çık maçtan.
Neden?
Ya oğlum üçlü oynayacağız.
on bir maç at.
Hayır Ozan. Ozan üç kilo alacağız. Herkes bir kilo almalı. Eksi yirmi yiyorum kanka.
Tamam o zaman bir maç atalım. Gel Milan, bu maçı oynayalım, sonra çıkarız dakika için. Yapıyorum bu işi biraderim için.
Tamam hadi.
<clears throat>
Neyse.
I don't wanna run rolly rolly.
Evet.
I need a rolly
Top.
Spicy diye bir şarkı var, biliyor musun?
Hayır.
Spicy diye bir şarkı var.
Hayır.
Güzel bir şarkı.
Hayır. Bilmiyoruz.
Go.
Rakip oyuncu oldu. Tamam, güzel güzel gel.
Dinlemelisin, güzel bir şarkı.
Gel Milan, bin şuna. Bota bin. Milan hadi. Skibi skibi bam. Skibi skibi bam.
Ama benim zamanım süreli.
Ya süreliymiş çocuğun zamanı. Çık şu maçtan ya.
Oğlum hadi ya, kaç dakikam var?
otuz.
Oha yalnız beş dakika bile geçmedi.
Lan çok mu çok mu sana yarım saat verdiğinde ya falan diyorum. Ben çıkıyorum ya.
Adam mermi yiyorsun.
Harbiden. Ya ben çıkıyorum ben ben çıkıyorum. Hadi bay bay.
Tamam ben de gelirim.
Arkadaş arkadaşım beyler, artistik olun. Bir çıkıyor mu kanka?
Oo, bir, birini akladım, diğerini de aklıyordum ya. Herse çıktım. Allah bug oldu. Oğlum adamların ikisi de noob'tu. İki kişi aimbotlardı ama. O kadar iyi tarıyorlardı ki. Birini zor aldım, diğerini alacakken bir şey oldu işte.
Oğlum.
She said do you love me?
Herkes niye kız skin kullanıyor söyleyeyim mi?
Oğlum bu skin acayip zayıf.
Evet. Çünkü sen onun booty'sini görmek istiyorsun.
Speedy. Sana bir şey söyleme.
Evet.
Sizin sınıfta kaç tane kız var merak ettim. Bizde on yedi.
Bizde daha fazla.
Bizde on yedi kız var.
Sayamam.
Ne oldu oğlum?
Kızları severim değil mi?
Hepsi de sana geliyordur değil mi?
Arkadaşlar son maçımız olsun mu? Benim yatma zamanım, zaman, zamanım geldi. Var benim yarın, yarın okulum on iki elli beşte bitiyor. Yani rahatım.
E, çünkü benim de bitiyor çünkü aynı okuldayız arkadaşlar.
Evet aynı okuldayız yani mantık olarak.
Çok iyi yaptılar.
Evet ya.
Yani yarım günü kaldırırlar neredeyse, çok iyi oldu yani.
Aynen. Guys konuşalım be.
Perşembe top ver gelecek. Kaç alırsın? Ben yüz almayı planlıyorum takımı.
Tamam beyler siz konuşun, ben Game Channel'a geçiyorum.
Neye? Discord'da mı?
Game Channel'a geçti.
Ya. Gitar ya. Bu mu? What? Oğlum bir şey oldu.
Channel'dayım.
İn, şeyim bitti. Şarjım ya. Eh, tamam.
Havalanına, havalanına.
Night time. Oğlum kaynar kaplıcalara hiç gitmedim, kaynar kulelere. I don't wanna look at trash, trash, I don't wanna. Bu arada birinde marshmallow kazması var, sesini duydum böyle. Du da du da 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 du da da du da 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 du.
Ya
Adamda Frost Dragon var. <laughs> Adopt Me. Do a C do C do C do and try.
al geldi herhalde iki tane kişi bir kişiyi alabilir. Oha, bir takım inmiş.
Uh, even ice.
Speedy neredesin?
Ooh, you make me buradayım.
Speedy.
Make me even crazy.
Ya Speedy bize niye gelmedi?
So I say they dance for me, dance for me diyorum oğlum. Dance for me, dance for me, dance for me. Oh, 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 oh. When you done, I make you do it down like that. They say, dance for me, dance for me, dance for me. Oh, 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 oh. When you done, I make you do it down like that. Helal Milan.
Ben de bir kişi ağlayacağım. Ağlayamadım. Silah yok adamın. Milan alırsın, adamın silahı yok.
Adamı avladım kanka.
Oğlum çok iyi gidiyoruz. Yani siz çok iyi gidiyorsunuz. Siz gelsenize buraya.
Sen
Taarruz mermin var mı Milan?
Birazcık zor da.
Milan taarruz mermisi gerek.
Benim aşırı fazla mermim var. Her şeyden acayip fazla mermim var.
yok oğlum, yok benim.
Gel.
Adamı karmalayabilirim bir tek benim. Sıfır mermim var, sıfır ya.
Benim de.
Şunu al.
Oğlum benim çok fazla mermim var.
Ya oho.
Adam bir kere bile vuramadım ya.
Ben böyle pinge sokayım Meta. Sen nereye gittin ya?
Adam bir kere bile vuramadım kanka ya.
Ben benim niye...
Double jump'ı kullansana.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Ya bu ne? Hmm, benim pingim var. Niye böyle? Ha.
Yer koymayı unuttum.
<laughs> Kanka almış adamları al hadi ya.
Ha, burada girilmiyor. <clears throat> Elimden gelebildiğin kadar hızlı gideceğim.
Adamların bir tanesini knock yapsam bile adamın puanını al, tamam mı?
Tamam, hem can da almış olurum.
Benim kartımı daha çabuk alman gerek.
Ama bir şey olmaz ya, yanınızdayım dibinizde. Hold up, wait a minute.
Adamın bir tanesi düz duruyor. Knock. Tamam, tara şimdi knock'unu. Knock'unu öldür, adama dalma.
Kanka adam zaten maçtan çıkmış. Maçtan çıkmış.
Bre.
O da çıktı mal.
Knock'unu al, knock'unu al.
O da çıktı o da.
Bizi kurtarabilirsin.
O da çıktı canlandır. O da çıktı.
Speedy.
O da çıktı canlandır.
<laughs> G G.
İkimizi de big pot ver. Ee, ikimizi de
Beyler çünkü ben bunun arkadaşını öldürmüştüm. Veya da öldü.
ben öldürmüştüm.
Çünkü da...
Ben öldürmüştüm. Şimdi zaten bir tanesini öldürdüm.
Ay, bence ben öldürdüm. Çünkü yani ikimizden Ay, ikimizden biri öldürdü.
Ya kanka ben öldürdüm. Adam kalkan basıyordu ya.
İkimizden biri öldürdü. İkisi de aynı skinde. Senin öldürdüğün benim öldürdüğüm.
Herkes bir tane pat oluyor.
Ah.
Var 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 var. Var var. Canlandırdığın iyi oldu. Tek alamazdın. Belki alamayız çünkü bir Doki ile tabancamız var tek. Adam var.
Ya abi ne yapıyorsun?
Adam var arka.
Ya adama snipe'layacaktım ya. Bravo ya. Ha, Daki öldü. Tamam.
Ben öldüm kanka. Ben, adam içime geldi ya. Adam hack. Adam yapının içine girdi şansına baksana. Şimdi alırsın.
Helal ya.
Ya nokumuzu yitiremedi.
Arkadaşlar bu da